Merhabalar, bu videoda Sony'nin akıllı telefonlar için çıkarttığı lens tipi takılabilir kamerası Q X on modelini inceliyoruz. Artık hepimiz kullandığımız cep telefonlarıyla fotoğraf çekiyoruz ve çektiğimiz fotoğrafların çoğunu cep telefonlarımızla çekiyoruz. Fakat cep telefonlarımızla iyi fotoğraf çekmek istediğimiz zaman mutlaka üst seviye bir cep telefonu almamız gerekiyor. Giriş seviyesi orta seviye cep telefonları, akıllı telefonlarıyla çektiğimiz fotoğrafların kalitesi maalesef iyi değil. Sony'nin çıkardığı Q X on ve Q X yüz, e, takılabilir lens tipi kameralar bu sorunu çözmeyi hedefleyen, e, ürünler. Q X on ile birlikte artık akıllı telefonlarınızı cep telefonundan çıkartıyorsunuz ve bir fotoğraf makinesi haline getiriyorsunuz. Q X onu taktığınız bir akıllı telefon artık en iyi cep telefonundan bile daha iyi fotoğraf çekebilir hale gelebiliyor. Q X on gördüğünüz gibi lens yapısında, arkada ekranı yok. Akıllı telefon kullandığımız için bu cihazın ekranı kullandığımız cep telefonları oluyor. Peki hangi telefonlar Q X onu destekliyor? iOS desteği mevcut, yani iPad ve iPhone desteği mevcut. Android iki üç işletim sisteminden daha yukarı işletim sistemi kullanan tüm Android akıllı telefonlar tarafından da destekleniyor. Q X onun fiziksel tasarımına baktığımızda telefon boyutunu da önemsiz kılıyor. Yani ufak telefonu da takabiliyorsunuz, büyük telefonları da takabiliyorsunuz. Burada limit altı inç olduğunu söyleyebiliriz. Yani büyük telefonlara baktığımızda, e, örnek verecek olursak Sony tarafında Z bir, Z iki sorunsuz takılabiliyor. Samsung tarafında Note üç ailesine de sorunsuz takılabiliyor büyüklük olarak. Açısı gayet yeterli. Q X onu nasıl kullanacağımızı anlatmadan evvel isterseniz biraz teknik detaylara bakalım. Sony Q X on on sekiz megapiksellik Exmor R sensöre sahip. Exmor R sensörlerin gece performansının standart sensörlere göre daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Kullanılan sensör boyutuna baktığımızda günümüzdeki ortalama kompakt makinelerde kullanılan bir bölü iki nokta üç inçlik bir sensör boyu görüyoruz. Q X on on x optik zoom'a sahip. En geniş açıda yirmi beş milimetrelik bir odak uzaklığına sahip ki bu oldukça geniş açı diyebiliriz. on x optik zoom olduğu için tele tarafında iki yüz elli milimetre gibi odak uzaklığına erişiyoruz.
Fotoğraf kalitesini etkileyen en önemli unsurlardan bir tanesi kullanılan lensler. Sony Q X on üzerinde oldukça başarılı olan G serisi lenslerinden bir tanesini kullanıyor. Yine birçok özellikle Sony kameralarda gördüğümüz Steady Shot özelliği, yani titreşim engelleme özelliği Q X ona da entegre edilmiş. Özellikle zoom yaparak fotoğraf çektiğinizde Steady Shot'ın oldukça faydasını görüyorsunuz. Q X on fotoğrafın yanında video da çekebiliyor. Video çekim çözünürlüğü H D. I S O değeri ise çekim moduna göre yüz ile on iki bin sekiz yüz değerleri arasında değiştirilebiliyor. Q X onu cep telefonumuza, akıllı telefonumuza arka tarafta ayarlanabilir kelepçelerle akıllı telefonumuza takıyoruz. İçerisinde dahili pil var. Dahili pille çalışıyor. Telefona herhangi bir bunun haricinde fiziksel bağlantısı yok. Q X onu akıllı telefonumuzla iletişime geçirmek için akıllı telefonumuza Sony'nin Play Memories adı verdiği yazılımı yüklememiz gerekiyor. Play Memories yazılımı Q X on ile iletişime geçmek için kablosuz ağ özelliğini kullanıyor. Yani buradan Q X onun kablosuz ağ özelliğini desteklediğini söyleyebiliriz. Ee, tabii ki kablosuz ağa bağlanırken size bir şifre sorulmakta. Bu şifreye ulaşmak için ister kullanım kitapçığına bakabilirsiniz ya da Q X onu açtığınızda pil kapağının arkasında şifreyi görebilirsiniz. Bu şifreyle Q X ona bağlandığınızda artık fotoğraf çekmeye başlayabilirsiniz. Play Memories ile fotoğraf çekerken arayüzünün kullandığınız akıllı telefonun fotoğraf çekme ara birimine çok benzediğini göreceksiniz. Tüm kontroller artık ekrandan yapılabiliyor. Q X ondaki değiştirmek istediğiniz ayarların hepsini yine, e, ekrandan rahatlıkla ve basitçe yapıyorsunuz. Çektiğiniz fotoğrafları isterseniz Q X onun içerisinde saklayabilirsiniz. MicroSD kart yuvası desteği var. Buraya saklayabilir. Ya da çektiğiniz fotoğrafı tam çözünürlükte telefona aktarabilirsiniz. Ya da çektiğiniz fotoğrafı daha düşük çözünürlükte telefonunuza aktarabilirsiniz. Orijinal çözünürlüğü Q X onda tutabilirsiniz. Video çekimi ise sadece dahili hafızaya yapılabiliyor. Daha sonra ise aktarımı gerçekleştirebiliyorsunuz video çekimi bittikten sonra. Play Memories ara birimi fotoğraf çektikten sonra çektiğiniz fotoğrafı paylaşmanız için de basit bir ara birim sunmuş. Çektiğiniz fotoğrafı daha sonra Instagram, Facebook, Twitter gibi sosyal platformlarda rahatlıkla paylaşabiliyorsunuz tek dokunuşla. Q X on aynı zamanda N F C özelliğini destekliyor. Dolayısıyla bir kere tanıttıktan sonra artık kullanmak için cep telefonunuza yaklaştırmanız yeterli. Videonun başında söylediğimiz detayı tekrar size aktaralım. Q X onu akıllı telefonunuza taktığınız zaman şu anda en iyi fotoğraf çeken akıllı telefondan daha iyi fotoğraf kalitesi elde ediyorsunuz. Ve özellikle sosyal medyada çok fazla fotoğraf paylaşan, özellikle Instagram kullanıcıları için Q X on son derece başarılı fotoğraflar ortaya çıkartıyor ve paylaşmanızı oldukça kolaylaştırıyor.
Telefonunuzdan genel olarak memnunsanız fakat fotoğraf kalitesinden memnun değilseniz, iyi fotoğraf çekmek için cep telefonuna çok fazla para ödemek istemeyen bir kullanıcıysanız, Q X on değerlendirmeniz gereken ürünlerden bir tanesi. Biz kendi denemelerimizde fotoğraf kalitesinden ve kullanımından oldukça memnun kaldık.